Ayak vedalaşıyorum.
<laughs> Ya.
Teşekkür edecek.
Gidiyor musun?
Evet.
Gidiyorum, gidiyorum.
Buyurun.
Yani gerek Gürkan Acır'a, işte sevgili Barış'a, Eren Erdem'e, buradaki Şaban Bey'e çok teşekkür ediyorum gerçekten, Mehmet Bey'e.
Sen Bolu'da kazanacak mı, kaybedecek misin?
Ya ben Bolu'da Karşıyaka'dan daha yüksek oy alarak kazanacağım.
Bu dönemde kazanacaksın.
Tabii ona bir şüphe var mı?
Benim şüphem var da.
İhsan Bey bir araştırma yapıversin, size versin özel. Eğer kazanamaz diyorsa bana haber ver, ben çekilirim.
Kazanamazsan ne yaparsın?
Siyaseti bırakırım.
Söz mü?
Söz.
Bak bu yine kıvırma sözü olmasın.
Bak bu sefer namus şeref sözü.
Bu sefer kıvırma sözü
Tamam mı?
Bu teşekkürler niyeydi az önce?
olmasın yani.
Bu sefer yani şeye kadar, seçime kadar gelemeyeceğim diyecektim.
Onu anlayamadım.
Oraya bağlayacağım. Çünkü benim muhaliflerim bu
Ben Bolu halkından rica ediyorum dinlensin. Gerçekten kendisini telef ediyor siyaseten.
AK Parti zihniyeti ve MHP zihniyeti sürekli olarak Bolu'ya dön.
Bu dönem dinlensin, ebediyen siyasete de veda etsin.
Ne işin var ulusal kanalda? Onların ufukları çok dar olduğu için seçime kadar ben de gelmeyeyim bari.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Tanju Özcan'a ihtiyacı var.
Ayrıca sizin internet bağlantınız
Mutlaka, mutlaka
Hayır bir dakika Erdoğan Aktaş.
çok yüksek,
aktör olarak
Erdoğan
Skype'la bağlı.
kalmalı.
Aktaş yayının girişinde bir gece ansızın gelebilirim dedi. Şimdi bir gece ansızın gidebilirim diyor. Ya tamam onu
Kaybedersem giderim diyor.
Hayır hayır, bak bu sefer hani şey diğer bir kanalda söylemiştim 1,5 sene önce.
söyledi de.
Kıvırdı falan diyor Sayın Metin. Herhalde kıvırdı diyelim.
Ya sen dedin, ben demedim ki.
Bu sefer açık net bir şekilde imzalı bir şekilde Erdoğan Bey'e şey vereceğim. Ben seçim kaybedersem bırakırım siyaseti arkadaş.
Peki ısrar olursa?
Vereyim mi? Vereyim mi?
Israr olursa
Yok, bana
Al abi.
Israr olursa da kıvırmam.
yazın verin.
Türkiye'nin sana ihtiyacı var.
Ha, bak diyorum ki sana vereceğim
Tamam. Yazıyor.
Yaz,
Mehmet Bey.
Göstersin kameramana.
yaz, yaz.
Bak yerel seçimleri kaybedersem siyaseti bırakıyorum.
Yaz. Buna konuşma da dahil, siyasi konuşmalar da dahil.
Bırakıyorum.
Yok canım daha ülkeyi terk etsin yani Mehmet Metiner de.
Ya dur ya, hazır yakalamışken.
Vatandaşlıktan çıkartılabilir.
<laughs> Vatandaşlıktan çıkaracak.
Tanju Özcan. Buyurun.
Siyasi konuşmalar da yapmayacaksın.
Şöyle Tanju
Tamam.
Şunu da ekle.
Özcan şöyle.
Sayın Erdoğan'la da uğraşmayacağım.
Siyasi konuşma da yapmayacak.
Sayın Erdoğan'la da uğraşmayacak. Bir de televizyon ekranlarında siyasi konuşmalar yapmayacak.
Ya belki siyasi yorumcu olacak sonra mesleği belediyeyi bırak.
Dur, dur.
Uğraşmayacağım. Tamam. Tamam mı?
Televizyonu dahil etmeyin.
Televizyon ekranlarında da
Tamam.
Ya orada da çocuk programlarına falan çıkarım artık.
çıkmayacak.
Ne?
Tarih de koyun bugün ayın
Tarih koy.
Bugünün ayın kaçı?
16'sı.
16.
Yok be abi ne 16'sı ya?
18, 18.
16 değil, 18 Ocak.
18 01
18 Ocak 2024.
24.
2024. Buyurun Mehmet Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Gösterin bir kameraya.
Laf
Arkadaşlar, bundan sonra da
laf uçar yazı kalır.
kıvırırsa bilesiniz ki siyasette sözün hiçbir anlamı yok. Hatta yazılı metnin bile anlamı yok.
Hayır canım, söz uçar yazı
İşte bu belgesi bu.
Peki.
kalır diye verdim.
Bolu halkından rica ediyorum.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için başkan.
Tanju Özcan'ı lütfen emekliye sevk ediniz. Gerçekten dinlenmeye ihtiyacı var.
Ama Tanju Özcan iddia koydu Mehmet Metiner.
Ama dinlenmeye ihtiyacı var.
O bir iddiadır ama.
Ağır bir iddia.
Peki ben kazanırsam
Ağır iddia.
Ya dün Kemal
siz emekli olacak mısınız abi?
Ağır iddia.
Bey'e söylediklerinin aynısını bugün Erdoğan söylediğinde Erdoğan'a kızıyor.
Peki
Hafızası gidip geliyor artık yani.
Ben söylerim, başkasına söyletmem.
Şunu bir göstereyim Mehmet abi. Verin şunu bana bir.
Niye? Sende mi kalsın?
Bir dakika.
Ama bir şey söyledi.
Hayır, kalsın, fark etmez.
Ben kazanırsam Mehmet Metiner ne yapacak dedi.
Şu, ha evet.
Ben niye onunla iddiaya gireyim?
Niye Bolu halkına çağrıda bulunuyorsun? 2 puan daha yükseldi benim oylar.
Alın arkadaşlar. Hangi kamera bakıyor?
Bak, demek senin siyasette kalman CHP için çok gerekli olduğu için
Peki Mehmet Metiner, Tanju Özcan'ın bir kez daha kazanması halinde sizin ortaya koyduğunuz bir iddia var mı?
Bolu'ya gider tebrik ederim.
O kadar.
Daha ne?
Bir de çikolata getirir.
Yüzde kaçla alacaksın başkan?
Çikolata da getireyim sana.
Yani hedefimiz Karşıyaka'yı geçmek.
Tahminen. Yani
Bilemiyorum işte Karşıyaka'da.
Hangi yakayı geçeceğini göstereceğiz. Dur. Karşı yakaya mı geçer?
Yani bilemiyorum işte.
Başka bir yere mi geçer?
Karşıyaka'yı 72 almıştı Karşıyaka.
Dur bakalım.
Bilemiyorum işte, yani hedef koyuyorum ama Karşıyaka'ya geçemezsek bir şey yapacağım demiyorum.
Bak bu sandıktır sevgili Tanju. Sandıktan kimin nasıl çıkacağı belli olmaz.
Tabii biz 6 kez çıktık sandıktan.
Biz 22 yıldır iktidardayız.
Yani bize Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağaç kavuğundan gelmedik.
Buna rağmen
Sandıktan çıkıp geldik. Milli irade, milli irade.
Sayın Başkan,
niye sandıktan Erdoğan çıktığı zaman başka bir şey
O da milli irade
ya
diyorsunuz da?
oluyor. Ben bir şey demedim.
Hah, tamam.
yalnız bir şey rica edeceğim.
Buyurun efendim.
İsim, soy isim ve Bolu Belediye Başkanı diye de yazın
Ha,
Tamam efendim, tamam.
lütfen.
yazmamış onu bak.
Evet.
Yani
Abi artık canlı yayında imza attı ona.
Allah Allah.
Olsun canım.
Tanju Özcan, Türkiye Cumhuriyeti
Erdoğan abi hiç boşluk bırakmıyor yalnız.
Vatandaşı.
Bolu Belediye Başkanı. Yani siz Türkiye Cumhuriyeti kurumu olduğunu <laughs> unuttunuz galiba.
Alayım ben de dursun o.